Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün hesaplaşmaya biraz kit kasacağız. Neden? Çünkü altına ihtiyacım var. Yani kiti çünkü geldiği gibi hiper şarj almak istiyorum. Çok güzel görünüyor. Yakayım bir 3014'müş max kupam. Tamam ya, hala max kupadayım. Hiç eksilmemiş. Arkadaşlar bu günün sabahında biraz oynadım da 12 kupa düşmüşüm. Tabii az gelebilir yüksek kupası olanlar da. Hani bu kupa türlerinde bu kadar düşmek insanı biraz zorluyor. Yani ama tabii insan 2000'lik karakteri falan olunca mesela bazılarında onlar da şey oluyor. <laughs> Onlar 50 falan düşüyor oğlum tekte ya. Orası aşırı kötü oğlum. Hop vur kanka. Heh, çok güzel beleş. Hadi alırım alırım, aldım aldım aldım. Ama can doldurmam lazım. Kasma kasma. Oha lan kaçırıyor bunun ateşi. Oğlum bunun ateşine buff getirmişler. Ben hiperşarjda böyle çok vuruyor sanıyordum. Sadece hiperşarj eventinde en son kullandım Amber'ın ateşini. 1200 1200 vuruyor oğlum, bu ne? Valla güçlü. Tabi 3 yük var da ona rağmen iyi yani gene. Hayır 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 ya hayır, başkası gelmesin ben birini keserken ya artık. Ben niye yavaşladım he şeyden. O az önce savaş yok mu? Tam içeride jeneratör arasını gördüm de. Şuraya hadi açayım senin için de daha az vur beni. <laughs> Kendime challenge oluşturuyorum bir yandan. Hadi hadi vursana. Hoppa tamam, yerini algılamak için yaptım. Bak bak su çakalına bak. Her kilim almaya geliyor. Hayır ya. Bu taydayla bozulduğu da, zaman da bana geldi. Şansı bak. Bak bak geri kaçıyor hemen. <laughs> Ultiyi daha hızlı doldurmak için şey yaptım ama ya ben. İşte bu. Kaçamadı. Kaçamazsın kanka artık. Çünkü bir tane ileri atlasa bile her türlü zaten yetiyor benim vuruşumun mesafesi. Güzel. Yani bu şekilde devam. Brawl Stars CEO'su var adamda. Oğlum bu rip olanlar da yazık lan. O kadar ustalık eventinde bir tane bile ustalık kazanmışlar. Ama tabii yani olabilir oğlum. Belki adam istemiştir, doğru. Çok ön yargıyla da yaklaşmak lazım da. Yani benimki ön yargı anlamında değil de şey anlamında, ne denir yani ona? Düşünce anlamında. Ne denir ona? <laughs> Tam öyle denmiyordu. Tam düşünce denmiyordu da. Bir şey deniyordu işte ona benzer. Ben şöyle kutuyla gidebilir miyim? Hayır, hayır ya.
Oğlum kutudayken havada yakalıyorlar ya her türlü. Lan geçen maçta da, iki maç öncesinde diyorum da, iki maç öncesinde de Crow havaya sıkıp yakalamıştı oğlum. Havaya sıkmak kimin aklına gelir gerçekten ama ya. Tam kit var falan da belki kutu yok, ne biliyorsun oğlum. Belki yanlışlıkla burger seçip girdi. Hatta belki 7 level bile değil diyeceğim de altta görünüyor doğru. Onu yutturamayız. <laughs> Onu bu devirde yutan olmaz. O güzel güzel, bak Nita var orada bir tane. Yetişir mi şu çalıya, işte bu yetiştik. Tamam, bu Edgar gitti galiba. Ben şu kutularını çalayım hemen. Şu orta kutularını da alırsam çok güzel. Her türlü ben kazanırım gibime geliyor. Hızlı hızlı hızlı, kimse saldırmadan al. Sonra buna da al. Çok güzel aldık. Oo merhaba merhaba. Başka bir kit daha var. Böyle seni de alalım. Zaten direkt ultiden gitti. Şu ultiyi daha hızlı doldurmak için bir tane aksesuar. Oha lan. Menzil ne kadar artıyormuş bunun ya bazen. Nerede bu? O merhaba Bull. Sen Bull'u al, altı yüklü. Neydi bu? Şunun adını unuttum arkadaş. Tamam, denizden çıktığına göre ben de artık seni alabilirim. Tamamdır. Ulti de olacak zaten, aksesuara gerek yok. Hatta aksesuar ortaya girmeyi kullan. Oo beleş. Bir tane daha kişi kaldı. Nita. Oğlum sen böyle beni yenebileceğini mi sanıyorsun gerçekten? İki vuruşluk can var ya. Tamam, sonradan gel zaten teslim oldu da. Hı. Biraz daha ilerleyeyim, bir 1200 kupa, hatta 1200 de değildir o. Kaç ediyor? Ortalama 800 bin falan ediyor. O kadar daha ilerleyeyim de güzel hediyeler gelmeye başlıyor. 250 kredi falan. Benim biraz kredi kasmam lazım ya. Ali gelince alacağım. Çok güzel oğlum. Snake Tag'dan izledin mi? Mis gibi. Yani. Uça uça adamın üstüne gidiyorsun ki zaten vuruşanın menzili de hızına bağlı. O yüzden tam hızlık bir karakter. Max oyuncuları sevecek mi? O kardeşim sen beni mi almayı... Şaka şaka. Sen benimle team olmayı mı deniyorsun? Yok. Anti team. Snake Tag izleyicisi team olmaz. Can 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 can. Senin yanında kimse yok değil mi? Tamamdır, alıyorum o zaman ben seni.
Sana da kalp kanka. Şaka şaka. Lan oğlum tam da üstüne atamadım ya. Amber'ı kurtarayım mı diyeceğim de Amber daha yüksek hasar oğlum. Amber'ı alsam daha iyi. Hayır, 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 hayır. Tabi dört yük tek atmaz da yani sıkıntıya sokar oğlum. Hank. Çok güzel, şimdi aldık. Ultisi yoksa kurtulmanın imkanı yok. Ultisi olunca kurtulabiliyor da. Nerede bu şimdi? Gelene kadar bekleyeceğiz ortaya. Evet, tamam gezek var. Ha, yukarıdan bir atış gördüm. Kim Shelly? Tamam alırım. Ulti değil. Kesin puslu şey, yük falan da yok. Hop. 11 daha. Tam yetti 25 rütbeye. 25 rütbeye geldik. Yarısını bitirdik. 50 rütbenin. Tabi 50 rütbeye kasma edemiyoruz ya. Hay. <laughs> Ay. Neyse, oynadığım bir oyunun daha görüntüsünü görmüş oldunuz.
Abi vagon
Şu kutuları alalım hemen. Aa, üçü vurabiliyormuşum. Ben ikili vuruyorum sanıyordum Max boyu durumdayken de. Ya oğlum. Suikast'a uğradık. Eksi 2 tamam. Kazanması erirse gitti. Hiç beklemiyordum oğlum ya. Ben odaklanmamıştım ki etrafa.
Şimdi beyaz beyaz bana güzel.
Tamamdır. Yukarıdaki kutuya gidelim. Vur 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 vur. Oluyor lan, kastı bir an. Şu bunu uzaktan uzaktan alabilir miyim? Çok güzel aldık. Hayır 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 hayır. Ha, hiç yük kalamadık bunlar yüzünden. Benim vurmam lazım, benim vurmam lazım. Oh, çok güzel. Eğer ultiyi tuttursa vallahi öyle bir ihtimalim vardı. Aksesuar var mı? Aksesuar var mı? Aksesuar var mı? Ya. Allah, Navigation. Aa, ben de Navigation atayım. Takım olma amacı değil de yani tuttum takım amacı. Şaka şaka. Sadece Surge var diye aldım bu emojiyi. <laughs> Öyle. Yani. Şu an olsa daha foot alırdım büyük ihtimalle. Bye bye. Elendin dostum. Oo, sen bana karşı mı gelmeye çalışıyorsun? Şuradan kaçayım. Gel gel gel. Billy Billy. Allah, tutturamadık, neyse aldık gene. Öf, tutturamadık değil de menzil yetmiyor yoksa alıyordu. Çok güzel, kalan da ben alayım. Tamamdır. Çok güzel.
Evet. Daha çok kupa kazandık. 1000 kupa diyecektim az kalsın. 1000 altına daha da yaklaşıyoruz. Tabi 1000 altın yükseltmeye yeterli değil de yani hiperşarj gelince alacağız işte. 5000 altın lazım. 900 altın alınmıyor bildiğiniz gibi. Yani elmasları da kostüme biriktiriyorum. Efsane. Yani belki hiperşarj için de biriktiririm de. Hani yılda falan bir geliyor ya, onu ben bekleyemem ya. Sabrım yetmez büyük ihtimal benim onu. Bak ben şunu alıp kaçsam güzel olur. Lan oğlum alsana şu yükü. Heh. Dibinde gezinip gezinip duruyorum, bir türlü vermiyor. Şu kutuyu alayım. Umarım ortada biri yoktur. Umarım ortada 10 yüklü şeyli çıkması çok güzel.
Tamam diyor da çekim var.
Ses. Tamam, şu kutuyu da alayım. Durun bir dakika. He, tamamdır. Şimdi. Şu Shelly'yi atlardım normalde. Çünkü ultisi yok, sonra ultisi doldurursa sıkıntı olur da. Herkes onun dibinde geziyor. Aha merhaba. <laughs> Korkudan kaçıyor. Ben şöyle şuraya atıyorum o zaman ya. Kimse gelmiyorsa atlayayım mı şunu? Dur, bul nerede? Bul da işte tam ben atladığımda dibine girmek için bekliyor. Çok güzel. Hayır, zehire gireceğiz lan. Hayır, internet gitme. Ya. Son maç gitti. Son maç gitti. Neyse, sonraki videoda görüşürüz o zaman. Güle güle. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı falan filan. Bir şeyler yapmayı unutmayın işte. Görüşürüz. Bay bay.